Sen çek.
Gel gel. Otur şuraya gel. Gel otur otur şuraya. Dur oraya değil otur otur. Şuraya oturacağım bak şuraya. Yoksa düşeceğim bak adam koca herif.
He.
Bekle gel.
Otur. Olduğun yere otur lan. Otur. Otur hadi. Niye oturmuyor? Otur diyelim otur yoksa bak düşecek. Asılıyor musuluyor. Niye içiyorsunuz siz bu milleti lan? He? İçme bu milleti. Hadi otur. Bak kasıldın. Otur olduğun yere. Hadi koçum. Niye içiyorsun sen bunu? Niye içiyorsun? Bu konza illeti bunları öldürecek lan. Değil mi Sarı?
Vallahi.
Otur yiyelim otur bunu
Yakında ölür ha.
Saçlarımı kestirdim ben.
içmeyin lan içmeyin lan.
He.
Ayı orada lan. Ayı.
Buna yardım edeyim, yardım edeyim desem bu kabul etmez değil mi? Eder mi? Kabul eder mi?
Zombi.
Kabul etmez.
Nasıl gel
Bunların hepsinin hali harap ya.
Ayı yukarıda.
Hepsi aynı.
Oğlum o Mustafa değil.
Değil mi lan? Mustafa değil mi oğlum o?
Ya nereye gidiyorsun şimdi? Allah yardım eyleye. Bir dakika oldu mu? Tamam.